Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kayra. Bugünkü videomuzda sizlere Speedbridge öğreteceğim. Videomuzun konusu ise baştan sona Bedwars bölüm 2 Rush Speedbridge. Evet. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir adadan diğer adaya rush yapmak için, yani hızlıca gitmek için Speedbridge'e ihtiyacınız olur. Ben size bunun düz olanını göstereceğim. Bunu öğrendikten sonra Ninja Bridge, yani yukarı doğru olanı da öğreneceksiniz. Diğer videolarda onu da anlatacağım. Öncelikle bloklarımızı koyduk. Şu şekilde bloğun ucuna geliyoruz SD basarak. Sol üstte de mouse'umun, klavyemin şeylerini görebilirsiniz. Bu şekilde geldim. Şu an shift basıyorum ve SD basıyorum. Bıraktım. Arkadaşlar, bu şekilde shift basıp SD bastığımda hareket etmiyorsa ya da çok ufak hareket ediyorsa bu şekilde Speedbridge'e başlayabiliriz demektir. Bloğu koydum. Tamam mı? Bloğu koyduktan sonra koyduğum gibi shift'i çekiyorum. Hemen hemen basıyorum. Ucuna geldiğimde basıyorum bu şekilde. Koydum. Shift'i çektim burada. Burada koydum. Shift'i çektim. Bir daha bastım. Bu şekilde alıştıkça düşe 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 kalka yapabilirsiniz. Koyuyorum. Shift'i çekiyorum. Basıyorum. Bu şekilde bunun hızlı hali de var arkadaşlar. Yaptıkça hızlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
You turn my sorrow.